Herkese merhaba. Brüksel'de 3 günlük hızlı bir tura çıkıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Birinci gün şehrin kalbine dalış yapıyoruz. Başlangıç noktamız Büyük Meydan, yani Grand Place. Sanki bir masalın içine adım atıyorsunuz. Çiş yapan çocuk heykeli Manneken Pis'le fotoğraf çektirmeyi unutmayın. Küçük ama çok meşhur. Sonra Belçika'nın Buckingham Sarayı gibi olan Kraliyet Sarayı'na gidiyoruz. Tarih ve kültür kokan Süleyman Camii'ne uğrayıp Galeries Royales Saint-Hubert'e alışveriş yapabiliriz. Günün sonunda belediye binasını gezip büyük meydandaki kafelerde akşam yemeği yiyebiliriz. Gece ışıkları inanılmaz güzel, inanın bana. İkinci gün Atomium'a gidiyoruz. O sadece bir bina değil, bir ikon. Sonra Mini Europe'da küçülüyoruz. Bütün Avrupa minyatür halinde. Cinquantenaire Parkı'nda dinlenip Autoworld Müzesi'nde motorlara doyacağız. Sanatseverler için Magritte Müzesi gerçeküstü bir deneyim sunuyor. Belçika Çizgi Roman Merkezi'ni de atlamayın. Çizgi roman cenneti. Akşam yemeği için yine büyük meydana dönebiliriz, pişman olmazsınız. Üçüncü gün Avrupa bölgesini keşfetme zamanı. Avrupa Parlamentosu'nu gezip gücü hissedelim. Leopold Parkı'nda yürüyüş yapıp huzur dolacağız. Sanat tutkunları için Sanat Tepesi, yani Mont des Arts tam size göre. Sablon bölgesindeki antika dükkanlarını ve şirin kafeleri gezelim. Midye patates isteyen ve işte bu kadar. Brüksel'de tarih, kültür ve lezzet dolu 3 gün. Bana bu yolculukta katılın ve unutulmaz anılar biriktirelim.